Мне нравится преподавать. И в целом вся
Öğretmeyi seviyorum. Bu nedenle bütün iş hayatım sınıfa girme, halkla tanışma veya buna benzer etkinliklerden oluşuyor. Bilgimi paylaşıyorum. Eğer böyle bir işim olmasaydı mutsuz olurdum. Çünkü beni mutlu eden, bana bu mutluluk hissini veren ve gözlerimdeki ışıltıyı veren şey kariyerimin bu kısmıdır.
Можно с уверенностью заявить, что Казахстан
Kadınların ve kız çocuklarının durumunun iyileştirilmesi açısından cinsiyet eşitliğinin desteklenmesinde Kazakistan'ın lider konumda olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Стереотипы в отношении женщин, они в целом в мире существуют.
Dünya genelinde kadınlara ilişkin kalıp yargılar mevcuttur. Kazakistan da bir istisna değil. Ama bizim tarihimiz, kültürümüz, dinimiz, nesilden nesile aktarılan bazı korkularımız ve içimizde bizi durduran bir engel var. Bu his ebeveynlerimizde, nine ve dedelerimizde de var. Kız mütevazı olmalı, kız daha çok susmalı, kız memnun etmeli, kız memnun etmeli. Bu durum Kazakistan'daki etnik kökene bakılmaksızın hemen hemen her aileden gelen temel mesajdır. Özellikle topluma bakıldığı zaman kız herkesi memnun etmeli.
Ни одна страна в мире не может заявить о том, что она достигла гендерного равенства, хотя существует рейтинг.
Dünyada hiçbir ülke cinsiyet eşitliğini sağladığını söyleyemez. Buna rağmen bir derecelendirme mevcut. İskandinav ve Avrupa ülkeleri cinsiyet eşitliği sıralamasında yaklaşık 30 sıra ile ilk sıralarda yer alıyor. Ama ilke olarak cinsiyet eşitliği alanında da Orta Asya'daki komşu ülkelerimize göre daha üst konumdayız. Ancak komşu ülkelerden daha iyi olduğumuz gerçeği bizi rahatlatmamalı. Çünkü toplumumuzda olan ve yeni özgür ve eşit bir Kazakistan'ın yaratılmasını gerçekten engelleyen eksiklikleri ve sorunları biliyoruz.
Тем, что у нас лучше, чем в соседних государствах, потому что мы знаем о тех недостатках и проблемах, которые существуют у нас в обществе.
И среди коллег мужчин тоже было такое отношение, но
Erkek meslektaşlarım arasında da öyle bir "bana ne yapabildiğimi söyler misin" tavrı var. Böyle bir yaklaşım bugün de kariyerinizin her aşamasında, her toplantınızda geçerlidir. Önce erkeklere bakarlar. Ancak irade gücüyle konuşmaya uzman olduğunu göstermeye başlayınca dönüp "sen de bir şey biliyormuşsun" demeye başlıyorlar, değil mi?
Тогда разворачиваются и думают: а, да, ты что-то знаешь, оказывается.
Köy muhtarlığı genel olarak erkeklerin görevidir. Genel olarak belediye başkanı, vali, kaymakam sadece burada değil, dünyanın her yerinde erkeklerin görevlendirildiği bir pozisyondur. Şehirden genç ve eğitimli biri geliyor. Muhtemelen gösteri amaçlı, çalışma kaydına bir giriş yapmak ve başka bir pozisyona geçiş yapmak için bir sıçrama tahtası olarak köye geliyorlar. Tecrübesiz biri kategorisinde olmayacağıma hemen karar verdim. Başka bir ifadeyle mekanizmanın nasıl çalıştığını, sorunun ne olduğunu tam olarak anlamak istiyorum. Böylece daha sonra belli bir an geldiğinde öylece oturup durmam. Biliyormuş gibi davranmam. Gerçekten bildiğimi gösteririm.
Вот те задачи, которые
İşte bunlar benim gördüğüm yönetici pozisyonundaki kişilerin dikkat etmesini istediğim görevlerdir. Bunlar Bella'nın ilk etapta üstlendiği görevlerdir. Bella bu işe kendini hemen verdi.
В это она была погружена.
И я помню первую
İlk kez bahar aylarında onlara hayvanlara bakalım dediğimi hatırlıyorum. Her avluya girdiğimizi hatırlıyorum. Çünkü o zaman ve şimdi de hayvanların işaretlenmesi ve kayıt altına alınmasının bizim için çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu işlem güvenlik açısından çok önemlidir. En önemlisi ise milli güvenlik. Gıda ve su güvenliği genellikle temel ihtiyaçtır. Böylece her ahırı gezdik. Memurlardan bazıları benim orada bir Bolaşak projesinden olduğumu bildikleri için lastik çizmelerle içeri girdiğimde şöyle dediler: "Bella Hanım, şimdi fotoğrafınızı çekerlerse ahırları gezdiğinize, gübreye basarak yürüdüğünüze, her ineğin gözlerinin içine baktığınıza kimse inanmaz." Ben de yönetici meslektaşlarıma her ineği tanıdığımı söyledim.
Когда к нам на очередных выборах приехали там какие-то лорды с Англии как наблюдатели,
Seçimler sırasında İngiltere'den bazı kişiler gözlemci olarak yanımıza geldiklerinde ve Bella onlarla İngilizce çok rahat bir şekilde konuşunca gelenler onların aksanıyla konuştuğu için onu övdüler. Tabii ki ben de şaşırdım. Şaşırdım. Sadece ben değil, hepimiz şaşırdık. Bunu hepimiz gördük ve doğal olarak ona karşı tutumumuz değişti. Ama okula geldiğinde İngilizce öğretimine baktı ve İngilizce bu seviyede olmamalı. Sınıflarda çocuklara farklı bir İngilizce öğretilmeli. Çocuklar tamamen farklı bir Kazakça öğrenmeli ve biz de bunu yapmalıyız dedi. Söylediklerini gerçekleştirdi. Bu konuyla çok yakından ilgilendi.
и мы должны этим заняться. И то же самое она очень плотно этим занялась.
I'm very happy to see you, and I know those of you, what are your names? Итак, қош келдіңіздер. Мы начинаем. Мне пришла идея.
Yaz dil okulları düzenleme fikri aklıma geldi. Bolaşak projesinde yetişenlerin sohbetinde bir teklifte bulundum. 6 yıl boyunca bu okullarda dil okulları düzenledik ve hiçbir okul itiraz etmedi.
Для нас это было что-то такое необычное, что-то завораживающее.
Bizim için öyle sıra dışı büyüleyici bir şeydi ki ne bekleyeceğimizi, bu okulda bizi neyin beklediğini hiç bilmiyorduk. Sonra bu okula geldik, öyle bir şaşırdık. İlk derslerden itibaren öğretmenler bizimle konuşmaya başladı. Bella Hanım kendisi de burada bizimle geçirdiği ilk yıl görevine rağmen paralel olarak okulumuza geldi. Bazı derslere girdi. Bazen belli konularda bize açıklama yapıyordu. Dil konusunda bir konuda yardımcı oluyordu. Oldukça heyecan vericiydi.
Это достаточно было так увлекательно.
Есть большое отличие сельских детей от городских. Они более, как сказать?
Köy çocukları ile kent çocukları arasında büyük bir fark var. Daha çok nasıl desek, daha mütevazılar, daha bozulmamışlar diyelim. Daha samimiler ve gerçekten her bilgiye büyük bir ilgiyle bakıyorlar.
И вот на все знания, которые они действительно смотрят с большим интересом.
Я пришла к ней в слезах, потому что не получалось немножко по баллам.
Düşük puan aldığım için gözyaşları içinde yanına geldim. O anda "Sakin ol, her şey yoluna girecek" dedi. Sonunda her şey gerçekten güzel oldu. Üniversiteye girdim ve 4 yıl sonra yabancı dil alanında diplomalı uzman oldum. Bütün bunlar Bella Hanım'ın verdiği bilgiler sayesinde. Bunun için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Здесь ей просто огромное спасибо за это.
И когда через 4 года я получила от нее сообщение,
4 yıl sonra ondan "Biliyor musunuz, sizi dinleyip denedim. Sayenizde yurt dışına çıktım. Dil öğrendim. Hayatımda her şey güzel gidiyor" şeklinde bir mesaj aldığımda boşuna yaşamıyormuşum. Birilerine yardım edebiliyor, birilerine ilham verebiliyormuşum diye düşünüyorsun. Birçok kız için örnek haline geldiğimi, bana bakarak hedef belirlemesine sebep olduğumu görüyorum. Evet, bunun mümkün olduğuna inanmak istiyorum ve bunu da biliyorum.
Определенным таким ориентиром, что вот да, можно.
Большая миссия, наверное, жизненная.
Bella'nın hayattaki en büyük misyonu diğer insanlara büyük başarılara, büyük eylemlere ve doğru eylemlere ilham vermektir. Muhtemelen bu tür insanlar bugün adil bir ülke inşa etmeli ve edecekler de. Sürekli olarak kendi kişiliği üzerinde çalışıyor ve diğer insanlara da aynı şekilde kendilerini geliştirmeleri için ilham veriyor. Bolaşak projesi mezunu hayatı boyunca sürekli kendini geliştirmenin gerekliliği tezini ortaya koyan kişidir. Yaşam boyu öğrenme muhtemelen Bella Gazdiyeva'nın bildiğimiz ilkelerinden, yaşam ilkelerinden biridir.
Решение о работе в родине — это по сей день то
Kendi ülkende çalışma kararı bugüne kadar hayatımda meydana gelen sevindiğim ve gurur duyduğum bir şey oldu. Pek çok kişi anlamasa da yakınımdaki insanlardan gelecek vaat eden bir bilim insanı olduğunuza ve bu kadar keskin bir dönüş yapıp memleketinizde memur olarak çalışmaya gittiğinizde, yani bilimden vazgeçtiğime dair olumsuz geri dönüşler aldım.
И какие-то сложные вот такие вещи, как изучение языков.
Я люблю долгие прогулки в
Точно так же, как ваш ИПР, да, индивидуальный план развития. Она, конечно, тоже тормозит женщин в карьере.
Я поняла, что мою жизнь никто
Sonunda anladım ki benim hayatımı, benim acımı, hatalarımı kimse yaşamayacak. Ama bunlar benim acılarım, benim hatalarım, sevinçlerim. Bu nedenle bunları kendim yaşamak istiyorum. Eğer bir noktada bir U dönüşü yapmam gerektiğini düşünürsem bunu yapacağım. Çünkü günün sonunda hangi düşünceyle, hangi yürekle, hangi vicdanla yatağa girdiğinizi, ruhunuzda neler olup bittiğini, aklınızı kurcalayan düşüncelerin ne olduğunu kimse bilemez. Yalnızca siz gerçekten kendi mutluluğunuzun banisi olarak bunu yapabilirsiniz. Hayran olmaktan hiçbir zaman vazgeçemediğim kadın Aygül Dostcan kızı Cakupova. Öğrenciyken gördüğüm bu kadın sınıfa girdi. Güzel, uzun boylu, tek kelimeyle melek gibiydi. Bizim eski Slavca dersine girdi. Anladığınız üzere bu ders en zor derslerden biri. Ve Latince dersine de girdi. Benim kalıp yargı sınırlarımı zorluyordu. Çünkü ilk kez güzel bir genç kadının aynı zamanda bu kadar akıllı olabileceğini öğrendim.
У нее уже в студенческие годы мы обратили внимание на ее исследовательский потенциал. Это человек, который уже тогда.
Henüz öğrenciyken Bella'nın araştırma potansiyeli dikkatimizi çekmişti. Bella o zaman dahi herhangi bir araştırma tecrübesi olmamasına rağmen arama, araştırmak, bulmak, katılmak gibi yeteneklere sahipti. Onun sosyal konumu, sivil konumu olayların ortasında bulunmaktır. Tabii ki filoloji bölümlerine farklı potansiyellerde her çeşit öğrenci girebilir. Filoloji fakültesi öğrencilerine pek özgü olmayan, aslında olması gereken müthiş bir zekasıyla dikkat çekiyordu.
Студенты разные поступают, но эрудиция филологическая именно у Беллы, конечно, она сразу отличалась. Это было заметно.
Я очень много вижу тех,
Hayatlarını kamu hizmetine adayan, bu sistemin dişlileri olan, küçük bir maaş karşılığında her gün muazzam işler yapan, tükenen ve anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğan pek çok erkek ve kız görüyorum. Devlet ve hükümet yönetimi denilen bu mekanizma bu tür insanlar sayesinde ilerliyor.
Государство и госуправление двигают вперед. Впервые я преподавала в 2009 году в университете Хельсинки. Тогда я проходила там стажировку.
İlk kez 2009 yılında Helsinki Üniversitesi'nde derslere girdim. O zaman orada staj yapıyordum. Filoloji bilimleri üzerine doktora yaptım. Sonra Kazakistan'ın dil politikası üzerine dersler planlamıştım. Tanrım, o zaman bir hafta uyuyamadım. Sınıfa, yabancı öğrencilerin bulunduğu sınıfına girmek Çok korkutucuydu. Bu çok büyük bir stres. Bilmiyorum. Sanırım o hafta kilo verdim. Uyumadım, yemek yemedim, hiçbir şey yapamadım. İşte o zaman ilk kez ülkem hakkında konuştuğumda, sorular sorulduğunda, derslerden sonra gelip başka nerede ek bilgilere ulaşabileceği sorulduğunda, buna cevaben kaynak gösterdiğimde aşırı heyecanlanmıştım. Daha sonra farklı mekanlarda toplantı ve seminer deneyimi yaşadım. Türkiye'de, Suudi Arabistan'da, Büyük Britanya'da farklı platformlarda konuşma yaptım. Bu muazzam bir deneyimdi. Çünkü dünyanın en iyi üniversitelerinden mezun olan ve karar veren kişilerin bulunduğu bir dinleyici kitlesi önünde konuşuyorsunuz. Korkutucu ve heyecan vericiydi. Ama genel olarak bu sizi çok uzun süreliğine enerji deponuzu dolduruyor. Yani sizi uzun süre motive eden bir şey. Bana öyle geliyor ki her insanın bir çeşit güç kaynağı ya da pillerinizi şarj eden bir tür eylemi olmalı. Benim için öğretmek böyle bir şeydir.
Действие, которое заряжает твои батарейки. Вот преподавание для меня — это то, что заряжает.
Вера в своих детей должна быть внутри тебя. Если
Çocuklarınıza olan güveniniz içinizde olmalı. Eğer kızınızı veya oğlunuzu büyük bir şehre, orada kötü yollara başvuracağını düşündüğünüzden dolayı göndermiyorsanız, bu durumda her şeyden önce suçlu sizsiniz. Demek çocuğunuza gereken yatırımı yapamamışsınız demektir. Hiç kimse ileride nasıl anne ve baba olunacağını bilmiyor. Ebeveynlerimizle birlikte deneme yanılma yoluyla anne ve baba olmayı öğreniyoruz. Şimdi hatırladığım kadarıyla Amerika'ya ilk gittiğimde çok korkuyordum. Washington'da düzenlenen kongreye gidecektim. O zaman 25-26 yaşlarında olmama rağmen tek başıma uçağa binmek benim için çok zordu. Kendimi küçük bir kız çocuğu gibi hissettim. Çok gergin ve tedirgindim. Çocuklarımın öyle olmasını istemiyorum.
Для меня с самого детства примером для подражания является моя мама.
Annem bir bilim doktoru. Çok iyi derecede 3 dil biliyor. Çok çalışkan ve her zaman bilime açtır. Ama annem ne yaparsak yapalım bize her zaman destek oluyor. Doktorluk mu okumak istiyorsun? Okuyabilirsin. Bilişimci mi olmak istiyorsun? Sizi her zaman desteklerim der. Annem notların yüzünden beni asla azarlamadı. Dedi ki sorun değil, sorun değil. Bir dahaki sefere düzeltirsin.
За оценки. Никогда. Она говорит, ну получил, ну ничего страшного, исправишь в следующий раз.
Когда я устала.
Ben ona özellikle pandemi döneminde belki doktor olabileceğini, doktorlara ne kadar ihtiyaç duyulduğunu anlatarak yönlendirmeye çalıştım. Bana mesleğini sevmeyen bir doktora neden ihtiyaç duyulduğunu sordu. Tabii ki öyle doktora ihtiyaç olmadığını söyledim. Ne yazık ki mesleğini sevmeyen insanlarımız var. Bu durumda Her şey çok kötü bitiyor. Hadi istediğin tarih öğretmeni olabilirsin. Çocuklarınızın seçiminin sorumluluğunu üstlenmesini sağlayın. Çünkü üniversitede çalışırken öğrencilere mesleğini seçen ve nereye gideceğini kendisi karar veren ellerini kaldırsın dediğinizde salonun en fazla yarısı el kaldırıyor. Nereye gideceğini anne babası karar verenler ellerini kaldırsın dediğinizde şöyle bir hikaye oluşuyor. Eğitimini tamamladıktan sonra çocuk anne ve babasına diplomasını getirir. Sonra bambaşka bir şey yapar.
Я-то пенсионер, я-то не заработал еще на обед, в принципе-то, это вы у нас.
Bu çocuk benim olabilir ya da başkasının olabilir ama insanlar onu tanıyor. O çok çalıştı. Bir şeyler yolunda gitmediğinde bütün gece oturup sonuca ulaşmaya çalışıyordu. Asıl mesele bu.
Она не просто разделяет, но она несет в мир вот эту идею ассамблеи об...
Sadece paylaşmakla kalmıyor. Aynı zamanda genel Kazak zihniyetine dayalı farklı etnik gruplardan oluşan bir meclis fikrini ileri sürüyor. Bella Gazdiyeva bu tezin canlı bir örneğidir. O, bütün çalışmalarıyla birleşik bir Kazakistan halkı fikrine bağlı olduğunu kanıtlamaktadır. Etnisitemiz, dinimiz farklı, siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama aynı zamanda tek bayrak altında tek millet olarak kalıyoruz.
По этнической принадлежности, по религиозной принадлежности у нас могут быть разные там, ну, политические взгляды, да, но при этом мы остаемся единой нацией.
Как-то, приехав с зарубежной командировки, я маме сказала: «Ты знаешь, я не знаю, от чего больше».
Bir defasında yurt dışı bir iş gezisinden geldiğimde anneme dedim ki ayrılık sırasında neden çok duygusallaştığımı bilmiyorum. Lezginka seslerinden veya dombra seslerinden, yani ben ikisine de aynı şekilde tepki veriyorum. Kazakistan'da olmadığım zamanlarda bir tür müzik duyup dinlediğinizde özlemeye ve ağlamaya başlıyorsunuz. Aynı şey İnguşetya için de geçerli. Yaşlandıkça bu daha da belirginleşir. İki kültüre de ait olduğunuzun farkına varırsınız. Ben Kazak bozkırlarının İnguş kızıyım. Orası kesin. Ben İnguş kökenli bir Kazakım. Tüm İnguşların bunu duymaya hazır olmadığını ve herkesin bundan hoşlanmadığını anlıyorum. Ama İnguş geleneklerine saygı duyuyorum. Dilini, kültürünü biliyorum. Her geleneği devam ettiriyorum. Evet, ben hem İnguş'um hem de Kazakım.